Şanlıurfa'da birdi.
Şu anda zirvede Eskişehir var.
Şimdi Eskişehir birinci sıraya çıktı.
Eskişehir'de durum kafa kafaya.
Yani tam sayabiliriz. 135.201 oy CHP adayı Ayşe Ünlüce'de %42,94. 134.950 burada da baktığımız zaman 250 oy civarında ki artık bu kadar oy sayıldıktan sonra
250, 251. 251.
251 hemen gördüm. 251 0,08 yani 0,1 bile değil, onun da altında ve %57,4 anladığımız kadarıyla bu gece boyu Eskişehir'i ekranlara getireceğiz. Yarısından fazlası açılmış durumda. Soluk soluğa sıcak bir yarış var Eskişehir'de.
Kütahya gelecek şimdi de ekrana. Güncellenmiş listede Kütahya'da da kafa kafaya hakikaten ciddi bir sıcak yarış devam ediyor.
Tabii ikinci sıraya çıktı.
Eyüp Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı 29,99, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Alim Işık ise 29,65'lik oy oranıyla zirveyi zorluyor. 4639 oy sayılmış CHP için. MHP adına mührün vurulduğu oy sayısı ise 4587 olarak sayılmış.
52.
Oy farkı sadece 52.
Doğru.
Sadece 52.
Doğru, nefes nefese. Ben Çanakkale'yi çok merak ediyordum gecenin başından beri.
Yüzdelik farksa. Evet, sen çok seversin.
Çanakkale'de adayları da ağırlama fırsatı bulmuştuk. Çanakkale gelecek. Çanakkale'de de nefes nefese bir yarış var ama AK Parti CHP arasında bir yarış da bekleniyordu. İyi Parti adayı Alaaddin Burak Kunt yarışta AK Parti'nin önünde görünüyor. Muharrem Erkek CHP'nin önemli isimlerinden biriydi. %38,75. İyi Parti adayı Alaaddin Burak Kunt %38,13. 31 oy fark var. Fark olarak da sanırım en düşük farktı. 51'in altından 31, 0,62, %6,8. Henüz çok erken, onun da altında olduğu için çok anlamlı değil ama anladığımız kadarıyla bu iki aday arasında geçecek rekabet Çanakkale'de sıcak yarıştaki iller de değişiyor. Yeni veriler geldikçe yanan illerin sayısı artıyor. Ama biz 10 ili burada tutuyoruz.
Artıyor sanki, değil mi? Artvin'le Ardahan'ı